Arkadaşlar merhabalar. Şimdi bir eser göstereceğim sizlere. Onay Şahin'in Yeditepe diye bir eseri. Horon gibi. Ama aynı bu anam vay olsun beni öldüm yar diye diye. İstanbul Yedi Tepe yedisinde yarım var. Yani çok yakın birbirlerine. Çok ufak tefek şeyleri var. Bu eseri de göstermek istedim. Bunu da çalabilirsiniz. Eser şöyle, yani Onay Şahin'in eseri şöyle. Ya da bu do mi'yi almayın. Bu daha güzel. En son yaptığım. Bu değil de bu olabilir. Devam edelim. Ben çalayım eseri de sonra açıklayacağım. Sadece şu. Bunun gibi çarpmalar farklılık var eserde. O yüzden çok uzun tutmayacağım eseri. Şöyle devam ediyor nota olarak. Sol sol do re re do re sol sol do re re do re si do sol sol do re re do re si do do re mi mi re do re si do do si. Bak. Çok yavaş yapıyorum. Sol sol do re re do re si do do re mi mi re do re si do do si. Sol sol do re re do re si do do re mi mi re do re si do do si. 5 kez daha yapıyorum, geçiyorum. Sol sol do re re do re si do do re mi mi re do re si do do si. Bunu yapamayanlar şunu yapsınlar. Sol sol do re re do re si do do mi re do re si do do si. Yani do re mi mi değil de do mi. Do mi re do re si do do si. Sol sol do re re do re si do do re mi mi re do re si do do si. Sol sol do re re do re si do do re mi mi re do re si do do si. Devamı. Sol sol do si la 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 la. Do si birleşik. Sol sol do si la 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 la. Sol sol la si do do si. Sol sol do si la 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 la. Sol sol la si do do si. Birinciyi böyle yaptınız. Sol sol do si la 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 la. Sol sol la si do do si. İkinci de böyle. Sol sol do si la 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 la. Sol sol la, si, do, do, si. Üçüncü de böyle. Sol, sol, do, si, la, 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 la. Sol, sol, la, si, do, do, si. Dördüncü de sol, sol, do, si, la, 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 la. Do, re, mi, mi, re, do, re, si, do, do, si deyip bitireceksiniz. Do, re, mi, mi, do, re, mi, mi, re, do, re, si, do, do, si. Do, re, mi, mi, re, do, re, si, do, do, si. Yani üç kere aynı, dördüncünün sonu değişik. Bu şekilde baştan sona yapalım solfejimizi. Sol, sol, do, re, re, do, re, si, do, do, re, mi, mi, re, do, re, si, do, do, si. Ya da sol, sol, do, re, re, do, re, si, do, do, mi, re, do, re, si, do, do, si. Sol, sol, do, si, la, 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 la. Sol, sol, la, si, do, do, si. Sol, sol, do, si, la, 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 la. Sol, sol, la, si, do, do, si. Sol, sol, do, si, la, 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 la. Sol, sol, la, si, do, do, si. Sol, sol, do, si, la, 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 la. Do, re, mi, mi, re, do, re, si, do, do, si. İstanbul yedi tepe yedisinde yarım var. Bakın arkadaşlar, bazı müziklerin giriş kısımları, yani çalınan ezgi kısımları farklı olurlar. Söz kısmı farklı çalınır. Yani bazı eserlerde karşınıza gelebilir. Mesela çalıyorsunuz, çalıyorsunuz ama çaldığınız kısım sözle uymuyor. Bu şekilde şeyler olabilir. Çünkü sözler daha basit yazılmış şeylerdir. Uydurmak için, kemençeyi sözlere uydurmak için. Ama ara namelerde, yani kemençenin çaldığı kısımlarda kemençenin hünerlerini göstermek için insanlar daha süslemeli, daha söze uymayan şekilde süslemeler yaparak ezgiyi canlandırırlar. Bu da aklınızda bir yerde bulunsun. Yani kemençe çaldığınız ezgiyle mesela bir parça çalıyorsunuz. Kemençe ezgisini çaldınız ama söylediğiniz yerle farklı. Yani çok ufak tefek farklılıklar var. Uymuyor birbirlerine sözlerin diyelim. Böyle şeylerle karşılaşabilirsiniz. Yani çalamıyorum diye düşünmeyin. Enstrümantal olarak çalıyorsanız çok çok faydası var. Yani söylemiyorsanız, sadece çalıyorsanız olabilir. Söylüyorsanız da yavaş yavaş üzerinde oynayarak, bazı süslemeleri çıkartarak aradan düzgün bir şekilde çalıp söyleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.